Abi. Doğru düzgün bir maç olsun bari.
Dondurmasına.
Çekil canım.
Ha bak dondurmasına olur.
Tamam.
Haydi hemen kuralım
Hadi hadi Hasan abi.
Adım atalım, adam adam almacı yapalım.
Hadi.
Volkan bizden, Hasan Bey bizden, Ömer Bey bizden, Ali Bey
Ya. Tamam.
Bunu aldım ama.
beraberiz.
Sıkıntı yok abi.
Geri kalan Hasan Bey o taraftan mı oldu? Tamam, bu dört de bu taraf biriz. Tamam.
İbo gel.
İbo'yu kabul. Ha, İbo sizden mi?
İbo ben Oğuz, Mete abi.
Biz böyle miyiz?
Tamam, siz o tarafsınız. Tamam, tamam.
Gel İbo gel. Siz beş kişisiniz.
Abi Volkan abi bizden.
Tamam. Bize uyar. Tamam tamam, Volkan bizden.
Kim bizden?
Volkan abi bizden.
Bura dört kişi şu taraf.
Tamam Hasan abi bizim.
Abi sen karşıda mısın?
Yok buradan.
Abi ortadayım.
O zaman Volkan abi.
Hava atsın hava.
Bak siz, sen, Mete abi, Volkan abi, Bünyamin abi eniştem, Hasan abi, ben, İbo, Oğuzhan.
Yunus abi geliyor. Ha Hasan abi sen ne bak?
O şey geliyor.
Ne Hasan abi sen lan? Şimdi biz kimle oynayacağız Hasan Bey?
Yunus geliyor, Yunus.
Hayır ya.
Evet, ben kimdenim?
Yunus geliyor.
Eksik oynuyorum. Ya bir kişi
Sen buradasın abi.
Abi sen bizdensin.
eksik oynuyorum ya.
Tamam.
Yunus geliyor size.
Yunus geliyor ara.
Yunus geliyor, hava atsın Yunus geliyor.
Video çekiliyor.
Yok be abi ne üç kere?
Emre.
Yunus'un haberi yok yalnız sonra dondurmadan, ona da değil.
Ya bir kişi Hasan abi.
At.
Hadi yapalım.
Tamam hadi başlayın.
At bir Emre, at bir.
Kim kim abi?
Tamam Yunus abi bizden, burası böyle ya.
O tarafsınız işte.
Yunus abi tamam.
Hasan abi bizdensin gel. Hasan abi gel.
Yok.
Abi hayır hayır. Ya saçmalama ya.
Siz öyle biz böyle.
Kim kimiz?
Böyle.
Tamam işte biz Sen böyle beşimiz.
Sen gel bizden.
Yok.
Tamam.
Abi biz böyle çizginin bu tarafı, siz çizginin diğer tarafı.
Tamam okey okey.
Tamam baba hadi.
Tamam Volkan abi geç abi o tarafa.
Gel abi buradasın.
Ya ben dondurmayı neye kaybedeceğim
Volkan'ı kaybettik neyse.
Kaleci yok ya.
ki?
Gel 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 gel. Yunus geç o tarafa Yunus.
Hasan abi.
Yunus geç o tarafa. Yunus geç Yunus.
Ben dondurmayı neye garantileyemeyim ki?
Yunus geç. Yunus geç. Yunus o taraftan.
Dondurmayı niye bile bile kay kaybedeyim diyor.
Abi güçsüz oldular ya.
Kilolular orada. Güçsüz oldular lan.
Oğlum ben kaleci ben
Sen o taraftansın şey.
Montun içine koy abi. Montun içi. Ben montun içine koydum.
Bunları parçalarız be.
Sen de oraya koy.
İçeri alalım ya.
İbrahim nereye?
Hadi hadi hadi.
Kim başlarsa başladı.
İbrahim nereye gidiyor?
Abi adam organizatör ya, kale getiriyor.
Mete abi.
Hadi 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 başla başla, geç kaldı.
Sen ortada kal.
Kale nereden neresi?
Abi kadro çok iyi. Ha, bizden mi lan?
Kale şu.
Aynen kanka.
Direğe al direğe.
Direğe çizgi al. Çizgi al.
Şu direğe al.
Çizgi al.
Hadi başlıyoruz hadi.
Diye mi?
Ha çizgi al.
Çok büyük olmaz mı?
Yok yok çizgi al.
Volkan bizdensin ha.
He.
Hadi başla başla başla.
Oğlum oha lan.
Volkan. Sen bu tarafa geç.
Tamam. Bizim de çizgide.
Abi sen oradan dün, ben buradan dün. Ben ortamalı mıyım be ya?
Ya bu kanada geçsene, yer değişiyor seninle.
Hadi.
Kalede misin abi?
Ben kaledeyim abi.
Tamam.
Hadi bu gel.
Başla abi başla.
Volkan abi.
Volkan, bu kanatta sen oynayacaksın.
Geçti tamam.
Ben neredenim be abi?
Oğlum göz.
Bizden bizden.
Sen bizdensin, bizden.
Bizden lan orada değil.
Bak o diyor bizden o.
Ya Volkan abi.
Bizdensin abi, Yunus o taraftan ya.
Kanatta, kanatta.
Yok bizden bizden o bizden.
Ne kanatı bu abi?
Siz o taraf.
Burası be ya.
Tamam işte beş.
Hadi başla.
beşe beş.
Bizden başlasın hadi.
Siz olursanız veririz size.
Birinci yarı size.
Sen bizdensin ya ne yap?
Geçin bak.
Ne yapıyorsun ya?
Alınıyor bu ya.
Şut çektim.
Yavaş ol biraz.
Şey bizde Ömer Bey.
Sen ne yapıyorsun abi?
Oğlum kalede eniştem var.
O elindekini bıraksana.
Kalede eniştem var.
Ulan kayınço.
Ali Bey, Ali Bey.